Evet. Oldu.
Bakalım ne yapıyoruz.
Herkes tekleyeyim mi? Kurtarmıyor. Bana, oradaki Money Bank'ı mı almaya çalışıyor? Oha. Abi.
Dur ben karıştırdım. Sen John Cena'sın değil mi?
Evet.
Abim bana daldın bana. Ben bir rakip seçeyim de ben rakip seçtim.
Bu, bu şu an herkes haklıyor. Of, ben rakip seçim.
Şu normalde Gara'yı seçtiydim ama. Heh. Bak ayağa. Tak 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 tak. Haydi bakalım.
Bu, bu, burada amaç ne yapmak?
Dışarı çıkabiliyoruz mu acaba da? Merak ettim.
Burada amaç ne ki?
Amaç rakipleri dışarı atmak.
Ha, o zaman iyi.
Tutuyorsun mesela hani e, tutma tuşu var ya veya pin tuşu, onunla dışarı atıyorsun.
Evet.
Bak kaldırıyorsun. Böyle tutuyorsun, dışarı atıyorsun. Heh. Gitti bir tanesi.
Abi ben de gidiyorum.
Zor durumda mısın? Geleyim mi?
Gerek yok. Bu git. Ya. Gitmedi.
Dur. Bitti. Güle güle. Çok erken bitti bu ya. Kalk bakalım sen de. Sen dur şimdi dur. Şunu biraz eskitelim, ne yapalım?
Ay çok çok gitti.
Evet.
Hiç zarar.
Öğrenmişiz bayağı da ondan. Gel bakalım arkadaşım.
Yardım edeyim mi sana? Ya ikimiz finale kaldık.
Ne diyor? Bolt diyor. Ha, sen de destek verebilir misin?
Ben de mi?
Aynen.
Allah pardon.
Bana vuruyorsun bana. Adama vuracaksın adama.
Tamam. Az.
Abim şuna basarak size seç, rakip seçiyorsun ya.
Çekil gari.
Onun işi tamamdır artık. Kaldır at dışarı. Köşeye göndermeyeceksin işte.
Biliyorum.
Nereye, nasıl yön belirleyeceksin biliyor musun peki? Bilmiyorsun.
Biliyorum. Bu hepten gitti. Aa, abi, abime yakalandık.
Ah canım benim, kalk ayağa.
<laughs>
Kalk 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 kalk.
Tövbe, tövbe yapma yapma, tövbe abi yapma. Abi tövbe yapma.
Hop güm. Kendine gel, bekliyorum artık seni.
Kalamaz.
Haydi arkadaşlar destekleyin beni. <laughs> Haydi.
Ya yapmayın bunu bana. Ben bittim belki de.
Aa, yine yakalandık. Aa. Aa, hadi diyor ama.
Oo. Oo.
Oo, burnum. Aa. Kaç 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 kaç. Ya kaçamadık ya. Ya kalksana oğlum.
Kötü. Demin darbeyi kötü almışsın.
Oğlum ayağa kalk. Ayağa kalk oğlum, yapma. Oğlum ayağa kalk.
Allah! Dizlerini çekti. Gördün mü orada? Yeni hareketmiş bu.
Evet.
Öncesinde bu yoktu. Dizini karnına çekti. Darbeyi ben aldım.
İn aşağı.
<laughs> Gidiyorum, ben de gidiyorum.
Ya.
Son anda.
Tamam tövbe abi. Abi yapma abi yapma tövbe.
Oo, benim hareketi bana yaptı. Bunu, bunu nasıl buldun? Bu tarz güreşi.
İyi.
Arkadaşım bu nedir? iki W ben gidiyorum.
Aa, yeter ama bu
Allah haydi gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Hoppa.
Ya yeter ya, git dışarı. Çık dışarı oğlum, çık. Oğlum çık dışarı. Ya bu niye dışarı çıkmıyor kardeşler?
Allah bacağı kaptırdık. Çak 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 çak.
Ya.
Hoppa. Tam <laughs> arka filmlerindeki gibi oldu.
Ya yeter tövbe ya. Hadi gel gel gel. <laughs>
Vay arkadaş bu nedir böyle ya?
Zombi gibi misin lan?
Bu John Cena'dan ne çektik ya? Ama elime bir geçirirsem, elime bir geçirirsem attırıvereceğim dışarı.
<laughs> Oh.
Hop gidiyorum arkadaşlar. Tebrik ederim.
<laughs> Ben tebrik ederim.
Bu nasıl? Bunu nasıl buldun?
Güzel. Ama çok çabuk bitti.
<clears throat>
John Cena çok gerçekçi olmamış ya.
Şeyde iki bin on dokuzda daha gerçekçiydi.
Bir tuşa bastım ama sen de gittin.
Biz de gittik. Şimdi ne yapalım?